Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim bir sene önce, bir iki sene önce benim bir tane serim vardı. O da şeydi. Seri, bir tane videoyla seri. Yapış. Arkadaşlar ben bir yıl, bir iki yıl önce ben şöyle bir şey yapıyordum. Bir kere yaptım zaten bunu. Benim en sevdiğim takipçilim diye. Yorumlar en fazla yorum atan kişiyi ben en sevdiğim takipçim olarak görüyordum. Şimdi o seriyi devam ediyorum ve bugün sizlerle birlikte okuyorum. Oo, Lorcend parayı. <laughs> Ali Yiğit parayı bulmuş hocam. Neyse arkadaşlar, ben yorumları okuyacağım. Maksimum Maxine Max. Arkadaşlar bizim sınıftan bir tane kız Ayça ismim. O. Okulda da seviyor zaten beni. Ben diğer kişiyi bulacağım bir saniye. O kadar video var ki. O kadar video. Kardeşim Allah razı olsun. Gizlideki bütün videoları ve hay senin rüyasında da senin de şimdi ana. Bulabilirsem tabii arkadaşlar. Klas Katana arkadaşlar. Klas Katana Rüzgar. O da birkaç bayağı yorum atmıştı hatırladığım kadarıyla. Görmüştüm çünkü onun ismini falan. Arkadaşlar üçüncü kişi ise nerede ya adam? Herkes olayı merak etmişti o videoda. Bir saniye. Arkadaşlar şu anda fark ettim ya, benim fazla otistik videolarım varmış. Ben bunu fark ettim. Ama kaliteli içerik şüpheli. Neyse arkadaşlar ben bulabilirsem tabi. Arkadaşlar Böre Ferit 35. Diğer isim. Devam ediyorum. Arkadaşlar yeni videonun ekran fotoğrafını gösterip zaten anlayacaksınız zaten ekran fotoğrafı. Arkadaşlar yeni video geliyor. Evet, gördüğünüz üzere Minecraft videosu gelecek. Bir de Granny gelecek arkadaşlar bugün. Gece Granny gelecek. Granny korkacağız. Granny 2 gelecek gecede arkadaşlar, unutmayın. Yarın da Minecraft vlog geliyor arkadaşlar. Yani abiniz yapıyor bir şeyler. Neyse devam ediyoruz. Arkadaşlar bir de Berfin 123 diye birini sahiplenmişim. 60 abonesi varmış hatta. Ben niye böyle birini sahipledim bilmiyorum ama sahiplediysem sevmişimdir yani, sevdiğim takipçilerden biridir. Bir de arkadaşlar Mehmet Sarıoğlu 33 87 diye bir kanal var. O da benim en sevdiğim kanallardan biri. Takip, hatta sabitlemişim bunları da. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşlar beni öven bir kardeşim var. Vallahi bir tane Kerem Komiser videosu atmışım ben, polis. Kerem Komiser'in çocuğu gelip Kerem Komiser'e vuruyor. O da şey diyor bak, Burak Güleç şu işaret W9O şey demiş, adamsın, ben de Minecraft Pro'li adamsın demiş. Eyvallah. Adamsın demek bana şey geliyor arkadaşlar, gurur geliyor. Arkadaşlar benim bir tane videom var da neyse arkadaşlar video bitti artık. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Yeni video geliyor.